Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evet Among Us'a devam edeceğiz. Evet, Among Us'a devam edeceğiz bugün. Of, oğlum bu mu ya? Lan kastı mı? Neyse arkadaşlar. Evet, bugün Among Us'a devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Bet bet bet. Hadi, burada hiçbir şey yok. Burada Allah, ben gidiyorum kanka. Bu galiba. Abi sensin biliyorum ya. Sensin biliyorum. Bak bak kaçıyor. Arkadaş bu mu ya? Ya sen misin? Şimdi bitiririm ha. Ay bu. Oğlum düğmeye basar ha ben biraz görev yapayım. Keşke imposter olsam. Allah bu değilmiş. Allah'ım beni öldürecek sandım. <clears throat> Oğlum orange çizeceğim. Genellikle o olacak. İsa diyelim. Arkadaşlar İ S diyelim ya. İse oran İse orange. Gördüm o turuncu. Gördüm turuncu. Volkan diye biri mi var? Hihite diyor. White diyor arkadaşlar. White diye galiba akı diyor. Yani white demek ne demek? Beyaz. Beyaz. Ama biz turuncumuza vereceğiz şöyle. <clears throat> Biz turuncuya vereceğiz. Evet. Yanlış duymadınız. Hadi be. Herkes oyunu versin ama. Aku bence o ya. Aku bence. White. Aku galiba. Aku. Neyse. Şimdi. Oğlum diğer maçta inşallah oluruz ya. Ona verecekler. Kırmızı renk en şüpheli renk arkadaşlar. Evet. Şimdi. <clears throat> 7,5. Oh my god. White. Oo değilmiş, orange. Arkadaşlar ben orange takip edeceğim. Dönme oraya, dönme. Oğlum bak çok. Aha. Öldürecek galiba. Arkadaşlar bu galiba. Sensin değil mi? Oğlum değil mi? Pink pink pink. Bak geliyor bir de. Pink. Red diyecek. Kim ana? Dark green. Pink. Bekleyi sal diyelim. It's down. Pink. Bak böyle diyor. Böyle bıçakla saplamış toplamış öldürmüş. Tamam mı? Sonra geri geliyorsan ben oraya geliyordum, öldürmüş kaçmış oradan. Ben olsaydım öbür taraftan dolaşırdım. Hadi pink'e verin ya. Hadi pembeye verin ya lütfen. Hadi lütfen. Pink. Pink pink. Pink. Hadi pink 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 pink'i işaretleyin. Sen neden işaretlemiyorsun? Oğlum işaretle. Dark green and black six are imposter. Imposter. White diyor. What? White ölmüş. Lütfen ben gitmeyeyim. O gitsin. Bakalım kim gidecek? Hiç kimse gitmedi. Olamaz. Oğlum ya ben değilim. Pink işte bak görelim. Bak takip ediyor adam. Güzel olsun. Bu adminde değiller.
Bak. Lan! Lan yok! Oha! Arka, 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 arka. Oha! Lan olamaz! Dur! Hayır. Pi. <laughs> Neyse biz kırmızımızı alacağız. Sistemez no. Arkadaşlar korona var. Korona var, maske takalım. Maske takacağız. Evet, maske takacağız. Korona var çünkü, değil mi? Korona var. Ah! Oha. Petli geldi. Petli adam. Nasıl aldın onu? Alırım. Çıktı la. X, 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 X. Sen kimsin oğlum? Ha, baktım. Çinli mi lan bunlar? Çinli mi? Sen Çinli misin? Sen Çinli misin? Gel impostorum ben. İmpostorum ben, gel. Gel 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 gel. Gel impostorum ben. Gerçekten impostorum. <laughs> Abi adımı görüyor musun? İmpostorum ben. Hadi başlatın. Aça buraya basacağım ben. Buraya basınca genellikle impostor oldum. Birkaç kere. Hadi başla. Arkadaşlar tıkır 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 basıyorsunuz. Oğlum. Lan! Başlatıldı direkt basıyorsunuz böyle. Hadi impostor ver ya. Hadi lütfen. Bir impostor olamadım be ben de. Oğlum bir impostor olamadım ben de. Yine mi? Puh. Puh. Ben çıkarım buradan. Ben çıkar buradan. Fullmuş. Olmuş. Covid-19 mu? Covid-19. Arkadaşlar Covid-19 diye biri var. Covid'e yakalanmış. Selamun aleyküm. O burası iyiymiş biraz. Neyse şapka takalım biz. Bu şapka güzel. De rengimi. Puh. Kahverengimiz, kafamızda bu şapkamız. Nah, centilmen adam olduk.
Abi başlatmıyor 10 kişi. Aa, oğlum basmayacağım ya. Hallerim yorulur. <laughs> Oha başlamadı. Sıfır oldu. Sıfır oldu, başlamadı. Lan yuh. Oğlum çıkacağız ya. Kastı arkadaşlar. Lan ne oldu? Ana birisi çıkmış la. Birisi çıkmış la. What? What diyor? Ne? Kimi? No, what? What? No start, no start. No start, no start. Kimi? Kimi? Oha! Oha! Aha başlıyoruz be sonunda. Allah'ım ya Rabbim sonunda. Hadi lütfen impostor ver lütfen. Allah'ım ya Rabbim impostor olmadım be. Lan yuh bak impostor olmuyorlar diye çıkıyorlar. Bana ne ya, ben de görevlerimi bitireceğim. Oha oha oha. Orada bir şey. Hayır ya, numarayı istemiyorum. Numara verme bana. Abi neden bu kadar kısıyor ya? Aa burada benim görevi var. Ya basmayın be. Oğlum direkt bas. Ne oldu? Ben direkt kimiye verdim? Oha ben direkt kimiye verdim? <laughs> Kimi diyorlar. No. İse kimi diyeceğim ben de. Neden ses gelmiyor? Neden ses? Bunu attım. Oha. Lan. Arkadaşlar. Kimi kimi? Kimi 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 kimi? Kimi kimi? Oh my god. Ben buna vermişim yeşile. Oğlum bence bu mu? Oh my god. Lan buymuş. Oğlum kimi de olabilir ya. Ya interneti kesme impostor. Oğlum duran impostor olmalı lazım. Bak elektriği kesmesi lazım. Yaptım yaptım. Siz gelmeyin boşuna buraya. Kameraya bakayım. Neyse admine geliyor mavi.
Ya imposter, kapıları kapatma ya. Puh. Puh. Orada kapı yok ki. Sen misin yoksa? Neyse. Gel olabilir. Burada benim bir görevim vardı. Allah. <gasps> Allah'ım biliyordum ya olduğunu onun. Gelin buraya. Ha, tamam gel. Gel kanka buraya. Lan görmedin mi lan beni? Burada mısın? Hayır. Buraya gel kanka. Burada benim ruhum var. Ben burada ruhum. Lan görmedim. Puh lan sana. Puh puh puh. Görmedi lan cesetimi. Bak buradayım. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Bak öldüm. Beni öldürdü. Yellow öldürdü. Şu sarıyı takip ettiğim bari birilerini öldürür belki. Ama burada. Gidiyor. Takip et. Bak. Bak bu imposter arkadaşlar. Sen impostersın biliyorum. Bak öldürecek. Kesin öldürecek onu. Oo, işte bu yakalandı. Yellow desene hadi. Yellow desene. Yellow desene. Yellow, yellow, yellow. Hadi yellow de. Hadi yellow de lütfen Allah'ım lütfen yellow de. G, g. Oğlum sen ne diyorsun ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gaga. Buraya mi? Allah seni. Buraya. Ha. Buraya diyor. Hey hey. İse. Ha sensin biliyorum. Bu. Hayır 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 blue değil. Lan bu da değil. Arkadaşlar kimi? Lan. Oh my god. Oha. Oha. Biliyordum. Biliyordum seni. Ama arkadaşlar bu. Bu bak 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 şunu izle. Bak bak bak. Hadi biz de bir kere imposter olsak. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.